Sayın Başkan, ben öncelikle Sayın Bakan'a cezaevlerinde sekiz yüzden fazla bulunan çocuklar için ne yaptıklarını sormak isterim. sıfır altı yaş arası sekiz yüzden fazla çocuk var ve fizyolojik, psikolojik olarak çok büyük sıkıntılar içindeler. Yine e, cezaevi dışında anne babası tutuklu olduğu için yakınlarının yanında kalan binlerce e, çocuk var. on sekiz yaş altı binlerce çocuk var ve hepsi silme e, psikolojik e, sorunlar yaşıyorlar. Ne yapıyorsunuz bunun için? E, işçi sağlığı e, için neler yapıyorsunuz? bin dört yüz doksan üç işçi ölümü var. E, bunu bakanlık açıklamıyor, bir S T K açıklıyor. Bu bir ayıptır. Çayırova'da dört mültecinin öldüğü bir e, fabrika kazası olmuştu. E, Kocaeli Milletvekili olarak bu konuda iki yıla yakındır e, sorduğum soru önergesinin cevabını alamadım. Aslında bilirkişi raporları çok büyük ihmalleri gösteriyordu. Neyin üstü örtülmeye çalışılıyor? E, yine e, otuz altı kodla K H K'lı e, kişilerin işe girmeleri engelleniyor. E, bu konuda çok büyük sıkıntılar var. İşkur, işbaşı eğitim e, programlarına K H K ile ihraç edilmiş kişiler alınmıyor. Ee, yine eczaneler e, konusunda sıkıntı var. E, bir kısım eczacının S G K sözleşmesi iptal ediliyor ve e, çok büyük mağduriyetler oluşuyor. E, sosyal yardım alamayan K H K ile ihraç edilmiş binlerce kişi olduğunu biliyoruz. E, eşi cezaevinde olduğu halde çok büyük sıkıntılar yaşayan ve sosyal yardımlaşmadan destek alamayan binlerce kişi var. Yeşil kart e, iptali yapılan, sırf Kürt illerinde oturduğu ve siyasi görüşü farklı olduğu için yeşil kart iptali yapılan çok kişi var. Engelli K H K'lı olduğu için malulen emekliliği engellenen çok kişi olduğunu biliyoruz. Covid'li olduğu halde çalıştırıldığını e, veyahut da karantinada olması gerektiği halde çalıştırıldığını söyleyen çok e, işçi müracaatı var bize. İş yeri hekimliği sertifikasının e, hukuksuz gerekçelerle engellendiğini söyleyen doktorlar, mühendisler var. Ve yine Covid'den dolayı büyük mağduriyet yaşayan e, e, esnaflara yönelik yaptıklarınızı açıklamanız gerekir. üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili bir açıklama yapmanız gerekir. otuz yaş altı gençlerde büyük bir işsizlik var. E, primlerinin devlet tarafından ödenmesi gerektiği konusunda ne diyorsunuz? Yine iş müfettiş yardımcılığı alımı konusunda büyük bir skandal var. iki bin on yedi yılında e, ilana çıkıldı. iki bin on sekiz Nisan ayında e, mülakatlar yapıldı ve otuz aydır mülakat sonuçları açıklanmıyor. E, insanlar bekliyor. Büyük bir mağduriyet oluşmuş durumda. E, Sayın Bakan, yine e, soru önergelerimize verilen cevaplar çok düşük. Biz milletvekilleri olarak yürütmeye sorular sor- sorarız e, ama e, bakın ben istatistikleri çıkardım. Çok skandal bir sayı var bakanlığınız açısından. iki bin altı yüz altmış altı E, soru önergesi sorulmuş ve zamanı içinde ancak otuz dördü cevaplanmış. E, düşünün, e, zamanı geçtikten sonra bir kısmı belki cevaplanmış ama zamanı içinde e, çok büyük bir kısmı cevaplanmamış. Yine e, son olarak da S G K yetkililerine niye yasal zırh getiren bir yasayı istediniz meclisten? AK Parti ve M H P e, vekillerinin onayıyla geçti bizim büyük muhalefetimize rağmen.
Evet, Sayın Gergerlioğlu tamamlar mısınız lütfen?
E, e, demek ki şu ana kadar saydığım birçok ihlali yaptınız ki e, bakanlık olarak S G K yetkililerinin yasal zırha kavuşmasını istediniz ve bu mecliste utanç verici bir şekilde yasalaştırıldı. Büyük yolsuzlukların, usulsüzlüklerin, usul, hukuksuzlukların olduğu e, bir yasa maalesef yasalaşmış oldu sayenizde.
Teşekkür ediyorum Sayın Gergerlioğlu. Teşekkür ediyorum. Sayın Burhanettin Bulut.